Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kapı Saatte arkadaşlar. Yani böyle ayrı ayrı şeyler yapacağız. Yetenekli olduğum şeyler ilk olarak bu streç
Film.
ama neyse işte ondan ayakkabı yapacağız. Nasıl oldu?
Yere koy.
Yere koyacağız.
Sar.
Bandaj sarıyormuş gibi. Sanki
Otur otur yere otur.
yere mi otur?
Ha, orada olur fark etmez. Kendini nasıl rahat
Bir ayakkabı mı yaparız, iki mi yaparız bilmiyorum ama bu ayakkabıyı bir gün video çekerken giyebilirim. Sözünü vermiyorum. Şimdi mecbur ne oldu? Bitti mi? Ne oldu buna ya? Bitti mi? Arkadaşlar bitmedi. He, dolandı bunlara. Bunu şöyle atarsak. Ha dur dur dur. Çözdüm tamam. Nasıl ya?
Streç bitti herhalde. Sar sar alta doğru sarsana.
Bitmedi yok.
Sar havlu sarar gibi.
Bu ne olacak?
Tamam olsun onu sar. Heh. Oraya koy onu sonra üstüne sararsın.
Ah, tamam şimdi yavaş yavaş yapmaya başladım. Arkadaşlar bitti. Neyse bu kadar yeter ya.
Sıkıştır elini. Üste doğru.
Güzel bir ayakkabı oldu. Sadece şuraları kaldı.
Şeffaf ayakkabı çok güzel oldu.
Bunu bir gün videomuzda giyebilirim. Tabii dışarı çıkabilirsek. Arkadaşlar şimdi bunu renklendireceğiz. Mor bir renk alacağım. Arkadaşlar burada da maskem var. Maskemi öbür videodan gördünüz ama bir de buradan gelin.
Süper.
Maskemi şimdi takmayacağım. Şimdi ayakkabımızı boyayalım. Buraya önce Baba Kral yazacağım. Hayır, Nike ayakkabı yapacağım. Nike'nin işareti nasıldı?
Tik.
Tik. Benzetmeye çalıştım artık. Şöyle desenler atıyorum. Şuraya Gökalp.
Kalp. Çalışkan yazdım. Ayağım kaşınıyor. Tamam yazdım. Ayağım kaşınıyor yazarken bir de. Buraya şöyle şöyle.
Gıdıklanıyor mu, kaşınıyor mu?
Ay gıdıklanıyor. Ayakkabının altına böyle uy, adam çizeceğim. Benim bu arada çöp adam. Bam bam. Bu arada arkadaşlar bıyıklarım gitti. Ama çok güzel bir desen. Bu arada arkadaşlar daha çok bu seriden gelmesini video like atmayı <coughs> ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi ikinci maddemizde ne yapacaktık? Maddeyi unuttum. O zaman madde yapmayacağız. Şimdi ne yapacağız? Evet. Arkadaşlar ne yapacaktık? Bir dakika ben bir şöyle gez.
Gökalp hafızasını yitirirse.
Heh.
Balıklarını tanıttın mı hiç?
Evet. Balıklarım çok tatlı. Ne yapacaktım ya? Heh. Heh dedim ama bulamadım.
Bıyık yap kendine.
Yine bıyık yapıyoruz.
Sakal değil, bıyık yap. Aa, şey yap. Yanaklarına pembiş bir şeyler yap. Oo, top sakala.
Bir kamerayı bir bana çevir böyle.
Sen gelsene.
Ben kendim yapacağım. Evet arkadaşlar sakal yapımında top sakal olmayacak bu ya. Şöyle yine sakal yapıyorum. Bu sefer arkadaşlar vücudumu çizeceğim. Bu ikinci maddemiz bu arada. Ah, açıyor ya yaparken. Bunu böyle kapatıyorlar.
Bu videoya 100.000 like gelirse, bu videoya 100.000 like gelirse saçımı mora yapayım mı? Arkadaşlar bu videoya 100.000 like gelirse saçımı mor yapıyorum.
Umarım gelmez.
Umarım. Çünkü yakışmaz. Ama 100.000 like kim izleyecek ki? Şöyle. Aham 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 aham. Bu arada sözümü tutmam ben. Bende öyle bir huy var, atmayın. Şaka yaptım zaten. Sözümü tutma. Aha sakal yaptım. Şimdi şöyle burnuma şöyle, aha dur. Buraya kas yapacağım da kas nasıl yapılır ki? Şu alnıma şöyle bir şey yazmak istiyorum. Alnımı şöyle boyuyorum. Burası saçım. Sakalım. Nasıl oldum? Sakalımı biraz daha gürleştireyim. Böyle bir kanal yok. Nasıl oldum?
Süper.
Yanaklarıma da böyle böyle noktalar. Hepinize merhaba. İkinci maddemiz de hazır. Ayakkabım hala ayağımda. Bakın çıkarmadım. Bu ayakkabıyı biz güçleştiririz. Sonra bu ayakkabıyı giyerim. Ve bu ayakkabının daha güzelini de yapacağım. Şimdiki maddemizde ne yapacaktık? Ne yapacaktık ya? Zaten yüzümü de mahvettim. Evet, maskemi takacağım ben. Maskemi bağlayabilir misin be?
Dur.
Arkadaşlar maske ve ayakkabı takacağım şimdi.
Bir dakika anneciğim. Gözlerini oturt, ben göremiyorum. Ağzın yerinde mi?
Ben bir takayım.
Ağzın. Gözlerin tam dön. Dön.
Oğlum benden kaçarsan nasıl yapabilirim? Yapamıyorum artık çünkü acıtır. Açılıyor. Böyle dursun. Hı.
Maskeyi taktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu maskeyle size bir atlayış yapacağım.
Hiç görünmüyorsun ki, bir dakika.
Şu arkayı şöyle bağlı.
Hayır, buradan oraya atlayamazsın. Çok geride yatak.
Aa, doğru. Maske düştü bu arada.
Betül arıyor, açabilir miyim?
Aç.
Alo.
Maskem düştü.
Olsun canım, şey diyeceğim, şu Finans Bank kartına bir ya yine mi hesaba attık acaba parayı?
Arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi siz burayı dinleyin benim.
Bir bak, bir baksana sıkıntı ne acaba?
Siz beni dinleyin.
Hayır sen bir yok sen bir Finans Bank'a gir. Bir bak para ana hesapta mı yoksa kartta mı? Hadi sağ ol canım.
Ha, ters takıyormuşum. Oo! Neydi şimdi? Şimdi arkadaşlar size usta olduğum bir konu yapacağım. Bakın iyi izleyin beni.
Uuu.
Bunu biraz geri çekmemiz lazım. Gel geri aslan. Tamam. Biraz daha gel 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 gel. Yastığın olduğu yere kadar getirdim. Şimdi bakın iyi izleyin. Ayakkabı ayağımı hiç sıkmıyor ve
Alo.
şimdi.